Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yeni telefonumla mis gibi PUBG videosu çekeceğiz arkadaşlar. Pochinki'ye atladık. Anlatacağım çok şey var. Yeni mod geldi. Hızlıca şuraları temizlemeye başlayalım arkadaşlar. Bu arada bayağıdır video atmıyordum. Bir ay önce mi Şubat'ta attım okul var diye. Birileri sıkıyor. Arkadaşlar bu elimizden geleni yapacağız bugün. Yanımda Cemile var. Bu konu konuşmak istemiyor biraz. İnşallah birinciyiz arkadaşlar. Yeni mod geldi. Yıl dönümü kutlama modu geldi. Çok güzel mod arkadaşlar. Oyun oynama modu var. Uçma modu var. Neyse, hatta böyle gelince takla açıyor. İlkten geldiğinizde söyleyecektim ama atladıktan sonra takla açıyor. Adamlar da var tabii ki de. Hızlıca M16'ya geçeyim. Bu arada sesi kısık yaptım birazcık. Siz duyun diye. Yani sesimi duyun diye. Yeni A20 aldım telefonuma. Yazın çalışıyordum işte. A20'yi aldım geldim. Bir de okullar tatil olunca. Evet arkadaşlar, hızlıca şuralarda pompalıyla biri sıkıyordu. Pochinki'ye atladık. Zamanımız yeterse oyun alanına da gideceğiz. Oyun alanı uzaktı bayağı. Oyun alanına gideceğiz. Oyun oynayacağız. Zıplayacağız. Hızlıca şuraları. Evet, şurada arkadaşlar. Bana bakıyor. Baydım. Evet. Birisi bana sıkıyor. Kitim yok. Ya kitim var da. Zamanım yok. Kardeşim sen bir öl. Hızlıca şurada cam basayım. Bir kişi baydım orada. Çok adam vardı da. Aslında çok atlamadı buraya. Bir iki kişi atladı. Biz sakin maç olsun diye atladık. Bu arada bak ilk oyun modumuza girelim arkadaşlar. Bu normal kasino gibi. Kumar oyunu gibi. Ne istersen onu veriyor. Mesela bak, otomatik şarjör verdi. Bunda Ne verdi? Tava verdi. Bir daha çevirelim. Son. Çok güzel arkadaşlar. Oyun alanına gideceğiz de. Molotov verdi. Evet. Şimdi o skanlara bakacağım. Hızlıca şuradan 556 alalım. Bizon da güçlü silah. Yeni sezon geldi. 12. sezon geldi. Çok şey var. Bence hadi gidelim ya. Aynen. Hızlıca oyun alanına gidelim arkadaşlar. Şuradan da sesine bakalım. Hızlıca gidelim. O bir botmuş. Bunu arabayla izleyeceğim arkadaşlar. Görevim var. Hadi ezil. Lan bot değil bu. <laughs> Bot değil. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun? Başımı belaya sokacak. Almış AK'yi. Sıkıyor bana. Hadi gidelim ya. Aynen. Let's go. Şuradan bir cam basayım. <laughs> İlkten bot zannettim. Bot zannettim. Araba görevim vardı. Hadi gidelim oyun alanına artık. Alan daralmadan. Evet, oyun alanına hemen. Ne taraf? Çok güzel arkadaşlar ya. İnşallah ölmeyiz. Ya çok loot da yapamadık. Hızlıca gidelim diye sizin için. Çok eğlenceli ama ya. Ben de ilk defa gideceğim. Birkaç videolarına bakmıştım. Ben de ilk defa gideceğim. Evet, gözüküyor. Luna Park. Çok güzel gözüküyor ya. İnşallah ölmeyiz. Hemen. Şu buggy'nin kaymasını hiç sevmiyorum ya. Hadi. Geldik. Karşınızda Luna Park arkadaşlar. Çok fazla kişi gelmemiş belki de. Evet, birileri olabilir. Evet, birilerini öldürmüşler. Scar var burada. Karşınızda Luna Park arkadaşlar. Çok güzel ya. Burada trampolin falan var. Birilerini öldürmüşler ama kimse yok gibi. Ha, burada kar var. Buradan hemen kara geçeceğim. Yerim ne çabuk doldu ya.
Evet. Arkadaşlar tek tek oynayacağız hepsini. Ama sıkan var. Evet. Tabii ki de. Şuradan dikey tutama alacağım. Dürbünüm yok. Sıkıntı olacak. Ben artık birincisine gideyim arkadaşlar. Bak burada yukarı çıkıyorum paraşütten. Neyse. Burada paraşütten çıkıyorsun. Şuralar oyun alanları. Burası da oyun alanı. Bak. Verelim bir tane jeton. Bak şurada tavuk vuruyoruz. Bak tavuk vuruyorum ama ben beceremiyorum birazcık. Hop. Vurun oğlum. Bir tane vurdum da. 30, 60, 70. 7 saniyem kaldı. 138 combo yaptım. 170. Mermim bitti. Dipçik verdi. <laughs> Neyse alalım. Hızlıca. Burası da trambolin görüyorsunuz arkadaşlar. Hop uçalım. Bu da çok güzel. Dürbünüm var mı ya? Dürbünüm yok. Şöyle hemen envanter temizliği yapalım. Birisi sıkıyor. Diyeceğim. <laughs> Aynen oynuyormuş. Biz şeye geçelim arkadaşlar hemen. Şu yukarı çıkan şeye, devasa şeye. Bin. Çalıştır. Uçuyoruz. Aa, drop atmış oraya. Drop atmış, uçuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uçuyoruz. Bunu kontrol de edemiyorum. Bu nereye gidiyor? Drop'a gidelim. <laughs> Kontrol edemiyorum. Hadi in artık. Evet, drop. Bumuza gelelim dedim. Bayıldım. Adam varmış. <laughs> Öldüm. Bizim arka Cemile'yi izleyelim. <laughs> O da ne yapıyor? Bak o da uçacak. Neyse vurulduk ama yine gireceğiz. Durmak yok. Ve uçtu. <laughs> Uç drop'a. Drop'a uç. <laughs> Uçuyor. Drop'a uçuyor. Ölecek ya. <laughs> Nereye gidiyor bu? Kaçıyor.
AFK kaldı. <laughs> Adam vuracak. Neyse arkadaşlar, durmak yok. Devam. Evet arkadaşlar, sizin için bir sandık açmak istedim. Sandık açıp geçmek istedim. Hadi güzel bir set ver. Hadi. Verecek ya. Verdin. <gasps> Onu. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar çekeceğim. <laughs> Arkadaşlar set çıkardım. Kızıl suikastçı seti. Arkadaşlar tek attım ya. Gerçekten. Sizin için tek attım. Nereden çıktı? Nereden çıktı? Bakalım. Hemen. Hangi set? Aha, bu set çıkmış arkadaşlar. Sizin için bu seti giyeceğim. Durmak yok arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok mutlu etti beni. Şu an hem benim TR Hafaz'la arkadaş olabiliriz hem de Instagram'ından beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktım. Çok güzel bir eğlenceydi. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.